Lebdaka İsrafil'le ve Cibrilu ve Mikail'le ve Hamaletül Arşi ve ene fihim ma tezevvecte ille'l mer'ete'lleti kütibet leke. Bu hadis-i şerif de İki insan birbiriyle evleniyor ya, nasıl oluyor da o onunla evleniyor? Bunu izah eden bir hadis-i şeriftir. Bir kişi gelmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine, enne racülen kâle ya Resulallah, inni üridü en etezevvece imraten fed'ulli. Ben şu, şu kadınla evlenmek istiyorum ya Resulallah, bana dua buyur demiş. Bana dua et de o kadınla evleneyim demek istemiş yani. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz böyle buyurmuş, eğer senin için İsrafil aleyhisselam dua etse, Cebrail aleyhisselam da dua etse, Nikail aleyhisselam da dua etse, Arş-ı Ala'yı taşıyan yüce melekler de dua etse, ben de onların arasında o duaya katılsam, sen yine de senin için yazılmış olan kadından başkasıyla evlenemezsin. Nasipte ne varsa onunla evlenirsin buyurmuş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri. Bundan iki şey çıkar. Üzülmeyin, telaş etmeyin, kısmetimiz buymuş dersiniz. Müteselli olursunuz. Efendim işte böyle takdir buymuş. Evin bir huzurunu efendim yürütmeye gayret edersiniz. Olana razı olup efendim o şekilde huzuru vazifelerinizi ifa etmeye gayret edersiniz. Çok da tela